Bu videoda seni kardeş ülke Azerbaycan'ın başkenti Bakü'ye götürüyorum. Türkiye'den sadece birkaç saatlik uçuşla ulaşabileceğin bu şehir, kimlik kartıyla bile giriş yapılabilmesiyle Türk gezginler için oldukça cazip bir destinasyon. Modern yapılarla tarihi dokunun iç içe geçtiği Bakü, Hazar Denizi kıyısında konumlanmış bambaşka bir atmosfer sunuyor. Şehrin simgelerinden biri olan Alev Kuleleri, gece ışık şovlarıyla şehri adeta büyülüyor. Diğer yandan İçeri Şehir olarak bilinen tarihi bölgede dar sokaklar arasında yürürken kendini adeta Orta Çağ'da gibi hissediyorsun. Kız Kalesi ve Şirvanşahlar Sarayı gibi yapılar bu bölgede mutlaka görülmesi gereken yerlerden. Bakü aynı zamanda bir sahil şehri. Bulvar boyunca yürüyüş yapabilir, modern sanat müzelerini gezebilir ve Hazar Denizi kıyısında çay içerek dinlenebilirsin. Alışveriş için Nizami Caddesi, geleneksel el işleri için ise yerel pazarlar seni bekliyor. Azeri mutfağı ise Türk damak tadına oldukça yakın. Kutab, dolma, safranlı pilav ve tandır eti gibi tatlar denemeye değer. Bakü, tarih, kültür ve modernliğin iç içe geçtiği hem tanıdık hem farklı bir şehir. Türk gezginler için kolay, ekonomik ve güvenli bir rota. Gezsen kardeşliği hissedersin. Daha fazla Gezsen Bilirsin videoları için beğenip abone olmayı unutma.